Merhabalar, ben Peyman Yüksel. Hacettepe İşletme Bölümünden mezun olduktan sonra Koç Holding'de 12 yıl çalıştım. Daha sonra girişimci olarak kendi firmamı açtım ve 11 yılda burada görev yaptım. Emekliliğe hak kazandıktan sonra ODTÜ'de daha önce kazandığım ve yarım bıraktığım MBA programına geri döndüm. 2015 yılında girişimcilikle ilgili tezimi yazdım ve sonrasında da savunma sanayine giriş yaptım. Orada da bir şirkette satış ve iş geliştirme alanında çalıştım. Yine ODTÜ Teknokent'te bir teknoloji firmasında aynı görevle çalıştım. Bütün bu bilgi ve birikimlerimi paylaşabileceğim uygun bir ortam ararken karşıma Üretkeniz Biz ailesi çıktı. Onların girişimcilik rehberliği programına dahil oldum. Çok kaliteli, içeriği zengin bir eğitim programında önce kendi içimize döndük. Değerlerimizi, hayallerimizi ortaya çıkarttık. Sonrasında da iyi bir rehber olmanın gereklerini yetkin kişilerden öğrendik. Şimdi de girişimci şirketlerle bir araya gelmek için çok heyecanlıyız. Umarız bütün bu bilgi ve birikimlerimizi paylaşabileceğimiz güzel bir programla bu eğitim programını tamamlarız.